Sonunda saraya girebildik kızım. Burada bir hanım var. Wow, wow. Çok güzel değil mi? Sarayın tabloların sergilendiği bölümüne geldik. Prensler, prensesler, kraliçeler. Tipleri kes. Tabloların güzelliğine bakın. Fransız tarihi burada yatıyor. Hı? Bahçe de buradan müthiş gözüküyor değil mi anne? Az sonra ineceğiz biz bu bahçeye. Aa, kaçma. Yine kaçıyorsun. Kaçmasana anneciğim ya. Sonunda saray olduğunu hissettim yani. Evet, buralar odalar. Yaşadıkları daireler, odalar. Sonunda bir yatak gördük. Şu arkada da giyiniyorlar. Küçük bir kütüphane, şömine, minik bir oturma odası. Başka bir yatak odası daha. Burada saraya ait aksesuarlar satılıyor. Saray ahalisinin kullandığı parfümler var.